Herkese tekrar selamlar sevgili arkadaşlar. Ee, bugün piyasa analizi e, yapacağız. Altın, dolar, gümüş, e, euro dolar ve e, sterlin dolar analizi. E, piyasada yine bir acayiplikler dönüyor. E, şurada bugün yine Merkez Bankası müdahale etti. Yani dün faiz indirdin. E, niye bugün müdahale ediyorsun ki? Satıyorsun. En son şurada on iki kırktan on iki kırktan şuradan satıldı. Şuradan bunu kim aldı abi? Şu devletin Merkez Bankası'nın sattığı, şuradan sattığı on iki kırktan. Bu, buradan kim aldı? Ben çok merak ediyorum. Bunu öğrenemeyeceğiz şu an şeffaflık olmadığı için. Yani buradan kim aldıysa bir, bir haftada, bir hafta on günde yüzde otuz kar etti. Şuradan kime sattın? Şurada. Ee, sadece bu da değil. Bu da değil. Şu bölge altı seksen civarı. Şurada. Bakın haftalık iki ay burada yatay gitmiş. altı seksen civarı. Burada yüz yirmi sekiz milyar dolar para e, basıldı. Buradan devletin sattığı Berat Albayrak dönemi bu dolarları kim aldı? altı seksen. altı seksen. Şu an o dolarları kim aldı? altı seksenden alan adam şu anda e, yüzde kaç kar var? Şu bölgeden şu anda e, yüzde yüz elli kabaca yüz yirmi sekiz milyar dolarlık artık kim aldıysa yüzde yüz elli kar oldu. Kime sattığını bilmiyoruz. E, sadece bir iki hafta önce şuradan on iki kırk civarından sattığı yüzde otuz beş. Kim aldı bunu bilmiyoruz. Kime sattı? Hiçbir şeffaflık yok. Yapacak bir şey yok. Bunlar milletin parası. E, ve bunlar bize olduğu gibi e, ne yapacağız biz? bir kilo süt parasını üç kilo süt ödeyeceğiz. Bir araba parasını dört araba parası vereceğiz. E, bir litre mazot parasına dört litre mazot parası vereceğiz. E, bir kilo buğdaya e, dört kilo buğday veya ekmek parası vereceğiz. Bunlar bizden çıkacak. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak bir şey yok. E, nereye gider bu dolar? Yani teknik olarak bunu bu artık bana göre Tayyip Erdoğan'ın kafasında bir dolar kur hedefi var kafasında ve e, o gerçekleştikten sonra dolar aşağı basacak. Ama teknik olarak bakacak olursak şuradan yüzde yüz kırk dört Buradan yüzde yüz kırk dört. Yani şöyle söyleyeyim. Günlük on beş altmış sekiz altında kapanış yapmak zorunda. Günlük on beş altmış sekiz altında kapanış yapmazsa on dokuz yirmi civarı hedef olacak. E, fakat şöyle bir durum var maalesef. E, günlük on beş altmış sekiz altında kapanışlar yapsa bile şu bölge çok güçlü destek oldu. Yani on üç on dört aralığı çok güçlü destek oldu. Oradan bir daha tepki gelebilir. Ya dolayısıyla şu anda işler sarpa sarmış durumda. Ee, yani freni patlamış kamyon gibi gidiyor. Nereye gideceğini dediğim gibi kafalarında bir kur hedefi var bildiğim kadarıyla. Çünkü e, normal şartlarda dolar on beş liranın üstündeyken dün e, bu, bu koşullarda faiz indiremezsin. Artı şu var, bazı e, cahil takım e, faiz insin ne güzel falan filan diyorlar. E, şunu kafalarına iyi soksunlar. E, iktisat biliminde enflasyonla faiz denk olmalı. Yani enflasyon oranında faiz verdiğin zaman e, bu faiz aslında sıfır faizdir. Enflasyon yirmi ise faiz yirmi olmak zorunda. Enflasyon otuz ise faiz otuz olmak zorunda. Altını verdiğin zaman mevduatta millet e, negatif faizden dolayı zarar edeceğinden dövize girecek. Dövize girince de ne olacak? Enflasyon fırlayacak. Enflasyon fırlayınca ne olacak? Faiz arttırmak zorunda kalacaksın. İleride bunların acısı çıkacak. Yani ileride yüklü miktarda faiz artışı yapmak zorunda kalacaksın. Başka çare yok. Bu bir. İki, şu anda inen faiz mevduat faizi, yani vatandaşın bankadaki mevduat faizi iniyor. Tahvil faizleri, devletin verdiği iki yıllık, beş yıllık, on yıllık tahvil faizleri ve e, yabancıya verilen, yabancıdan alınan borçların faizlerinde en ufak bir düşüş yok. En ufak bir düşüş yok. Bunu kaç kişi biliyor? Dolayısıyla diyecek çok fazla bir şey yok. E, kafalarında bir kur hedefi var. Teknik olarak da bu on sekiz yirmi aralığı, on sekiz on dokuz yirmi aralığı ilk hedef görünüyor. on beş altmış sekiz altında günlük kapanışlar gelmez ise, gelmez ise on beş altmış sekiz üstünde kaldığı sürece on sekiz yirmi bandı hedef. on sekiz altmış sekiz altında kapanışlarda da şu on dört on beş liralardan tekrar e, tepki alır. E, ve tekrar yukarı gitmeye çalışır bu döviz. E, bu yeni politika, e, yeni üretilen politika e, maalesef e, yüksek oranda devalüasyon ve fakirlik getirdi. Yapacak çok bir şey yok. Dün verilen e, asgari ücrette iki günde yüzde on eridi. Onu da söyleyeyim, iki günde. E, artı iki bin yirmi bir başında iki bin sekiz yüz lirayken asgari ücret e, döviz bazlı e, üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş seksen dolara tekabül ediyordu. Şu anda iki yüz elli dolar. Yani dolar bazlı yüz yirmi dolar daha eridi asgari ücret aslına bakarsınız. E, ne olacağını göreceğiz. Ama şu anda döviz varken insanların elinde şu an e, şu ortamda e, Kimse kolay kolay dövizini bozmaz. Tahmin etmiyorum ama dediğim gibi on beş altmış sekiz günlük desteği bunun. Evet, gümüş. Ons gümüş. Ons gümüşte e, bana göre orta uzun vade hedef on sekiz otuz dört ilk hedef olacak. E, kısa vade trade etmek isteyenler Forex'te e, haftalık yirmi iki altmış iki üstünde haftalık kapanışta e, bir miktar burada tekrar yirmi iki on beşi test edip şuradaki yirmi dört elliye doğru bir atak yapabilir. E, on kaldıraç var biliyorsunuz Forex'te, Türk piyasalarında. E, bu bölgeden, yani şuradan yirmi iki otuz yirmi iki yirmi aralığından alım deneyip buraya yüzde sekiz yüzde dokuz hedef, on kaldıraçta yüzde doksan yapar. Bence fena bir şey değil. Fena bir getiri oranı değil. yüzde doksan bir trade için. E, tabii full bu piyasalara full e, şeyle portföyle girmek e, olmaz. Atıyorum yüz bin lira param varsa buna on bin lira zaten kaldıraçlı yüz bin lira olur. yüzde sekiz yüzde dokuz hedefli şurası yirmi dört elli kabaca hedef olacak. Oradan tekrar bana göre bir dalga daha aşağı yapacak ve tekrar short fırsatı verecek. Euro dolar. Euro dolar da bir on üç yetmiş yedi güçlü bir direnç bölgesi. Orayı kıramıyor. Orayı kıramadığı sürece e, aşağıya devam edecek bana göre. Euro dolarda orta vade hedef bir sıfır dokuz. bir sıfır dokuza bana göre e, küçük sarkmalar da olabilir altına ama bana göre kesinlikle gelecek. Bana göre gelecek. E, çünkü yön aşağı doğru gidiyor ve ana destek bölgesi de buradan geçiyor. E, orta vadede, hatta kısa orta vadede e, buraya gelecek. Tepkiler atabilir. E, dediğim gibi günlük e, bir on üç yetmiş yedi üstünde kaldığı sürece şu maksimum bana göre bir on beş maksimum. Fakat bir on üç yetmiş yedi stoplu short pozisyonda e, izlenebilir. E, yukarı giderse bir on beş yirmi beşten e, tekrar short ilavesi yapılıp <clears throat> bir sıfır dokuz hedefle beklenebilir bence. Sterlin dolar. Evet, sterlin dolar da euro dolar gibi e, orta uzun vadesi kabaca e, bir yirmi yedi altmış bir yirmi sekiz bölgesi bana göre orta vadede hedef. E, burada bir otuz dört bir otuz beşe doğru e, tepkiler olabilir. Tepkiler olabilir. E, üstünde kalmadığı sürece bir otuz dört seksen ikinin e, kalmadığı sürece oradan satış yapıp tekrar yeni bir dalgayla e, bir otuz yani düzelte düzelte bir yirmi yedi altmışa bana göre e, gelecek. Belki oradan sert bir yukarı tepki verebilir. E, yani şu anda forex yapanlar için buradan long pozisyon açıp veyahut da buy pozisyon açıp bir otuz otuz dört bölgesi hedef ya da bir otuz dördü bekleyip oradan short pozisyonunu aşma aşağı doğru bir şey hedef gözeterek short pozisyona girmek mantıklı olabilir. Ve gram altın gram altında dolar gibi yorumu. Yani fark eden bir şey yok. Ki zaten gram altında ilk yaptığım analizlerde buradan çok güçlü olduğunu, gram altın uzun vade tutulması gerektiğini hep söyledim. E, fakat tabii ki böyle bir hareketi e, hükümetten başka kimse bilemezdi. Hiç kimse bilemezdi. E, dediğim gibi kafalarında bir kur hedefi var. O kur hedefi ne olur? on yedi mi, on dokuz mu, yirmi dört mü? O kur hedefini kafalarındaki onlar biliyor. Oraya gelmeden de bunu aşağı basmayacaklar. Ben e, bunu gördüm. E, şu anda da bu gram altında e, haftalık destek haftalık destek şu anda gram altında sekiz yüz seksen beş lira kabaca. Şurası. Yani sekiz yüz seksen beşin altında haftalık kapanışlar yaparsa yedi yüz seksenlere salar. E, fakat maalesef o bölgelerde yedi yüz seksen civarında yine çok güçlü alıcılar var. E, uzun vade dolar ve gram altın tutta şu anda. Kısa vade almak isteyenler için ise yani bir şey diyemem. Şu anda sert hareketler de yapabilir. Yani uzun vade al-, alacağım diyorsan gün içi sert hareketlerde çok heyecan yapmayacaksın. yedi yüz seksen, sekiz yüz seksen üç ilk destek kırarsa yedi yüz seksen iki oradan tepki alır bence. E, ama şu anda piyasada şu anda e, bilim, bilimden, teknikten e, koptuğu için e, şu anda bu bin lirayı da geçebilir. Yani şu anda hiçbir şey e, şey değil. Yani e, sürpriz olmaz. E, dolayısıyla e, elinde olanlar için e, şu anda sat pozisyonu kesinlikle yok. Almak isteyenler için ise e, yani al da diyemem, sat da diyemem. Çünkü şu anda Türk piyasası maalesef kumara döndü. Şu anda Türk piyasası maalesef kumara döndü. Normal şartlarda şu altının yedi yüz seksen civarında maksimum bir düzeltme yapması gerekirdi. beş yüz seksen üçe doğru. Fakat hükümetin e, faiz politikası, ki bu faiz politikası tekrar söylüyorum, tahvil faizleri ve dış borç faizlerinde en ufak bir azalma yok. Sadece vatandaşın mevduat faizleri aşağı geldi. E, bu politika yüzünden şuradan yedi yüz seksen civarından e, aşağı düzeltme yapması gerekirken patlattı yukarı ve yedi yüz seksen yeni destek oldu. Almayı düşünenler için bu bölgeleri e, bu bölgelere dikkat çekiyorum. Tabi dediğim gibi şurada dikine dikine de gidebilir e, bu enstrüman. E, buradan almayı düşünenlerin sekiz yüz, sekiz yüz seksen üç stoplu tutmadan da sakınca yok. Yani diyelim kırdı aşağı şu bölgede yedi yüz seksen yedi yüz doksan civarında tekrar ilave yaparsın. Yukarı tekrar devam eder ama uzun vadesinde şu anda maalesef satışta değil. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ee, sevgili dostlar. Herkese